Yeni sezona başlıyoruz. Çok mutluyuz ve e, yıllar sonra kaptanlığı Nando'dan devralmak, kaptanlık bandını takmak benim için çok büyük bir gurur. E, bu kulübü her zaman zaten gururla temsil ettim. Takım arkadaşlarıma olabildiğince yardımcı olmaya çalıştım ve şimdi kaptan olarak teslim edeceğim, teslim edeceğim için e, çok mutluyum.
Bueno, gracias primero por la, la recuperación, pero ya hace un mes que estoy entrenando con el equipo. Eh, voy a intentar estar lo antes posible en el campo con mis compañeros para, para seguir ayudando este un año nuevo, un año en el cual eh, tenemos muchas metas, tenemos, eh, queremos seguir compitiendo en un alto nivel, queremos obviamente ganar títulos, seguir ganando. Somos el equipo que, que lleva tres años eh, siendo campeón de Turquía y queremos que esto sea, que, que continúe y que siga así. Y para la gente de, de Galatasaray, eh, bueno, pronto estaré en el campo eh, y como ya saben, intentaré dar lo mejor de mí siempre, eh, porque como dicen, me extrañan, yo también extraño, extraño estar en los partidos, extraño eh, el afecto de la gente y, y pronto lo, lo podremos tener nuevamente.
Teşekkür ederim öncelikle e, geçmiş olsun dilekleriniz için. E, Bir aydır zaten takımla antrenmana e, çıkıyorum. En kısa sürede de takımla birlikte ilk maçıma çıkmak istiyorum ve takıma destek olmak istiyorum saha içerisinde. Bu sezon birçok hedefimiz var. E, Çok yüksek seviyede mücadeleler vermek istiyoruz ve tekrardan şampiyon olmak istiyoruz. üç sene üst üste şampiyon olduk ve bunu devam ettirmek istiyoruz her şeyden önce. Ve Galatasaray'ın bütün camiasını çok özledim. Sahada tekrardan onlarla birlikte maçlarda birleşmek, tekrardan bir araya gelmek için de sabırsızlıkla çalışıyorum ve bekliyorum. Atmosfer olarak tabii ki de Nando ve Dries özlenecek insanlar, çok sevdiğimiz insanlar ve önemli karakterlerdi. Fakat aynı zamanda yeni oyuncularımız da geliyor. Çok karizma sahibi, çok karakter sahibi, saha içinde de dışında da bize destek olacak çok önemli insanlar da geliyor. Biz büyük bir aileyiz ve her zaman çok iyi bir atmosfer var. Zaten futbolun ötesinde bir dostluğumuz da var. E, şampiyonluğu getiren de, galibiyetleri getiren de bu oldu aslında geçtiğimiz yıllarda. Ve her gün beraber olduğumuz için o aile ortamının olması da en, en önemli şeylerden bir tanesi başarımız için. Üç yıl önce geldiğimde bu yeni bir meydan okumaydı benim için. E, çok daha farklı bir şeydi, farklı bir deneyimdi benim için. Ama şimdi gururla bakıyorum geçtiğimiz sezonlara ve e, kulübe, etrafındaki insanlara, taraftarlara, en önemlisi de tabii çocuklara ve onlarla farklı bir bağ kurduğumu, e, onların Galatasaray aşkının ne kadar yükseldiğini, arttığını görüyorum. Ve çok gurur duyuyorum, aynı zamanda çok keyif aldım, çok bana zevk veren bir şey bu. İnsanların futbolun ötesinde bir bağ kurabiliyor olması bence farklı bir duygu. Benim için de gol atıp galibiyetler getirip şampiyon olup geri ödemem gereken bir borç aslında bu. Kerem konusunda da çok şey söyleyemem aslında. Futbol bu. Olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Şu anda net bir şey yok tabii ki de. Dün oynadı. Benfica'nın oyuncusu hala. Galatasaray için de çok önemli bir insandı. Çok e, Büyüdüğünü de söyleyebiliriz Galatasaray'la birlikte. E, ona en iyi dileklerimi sadece söyleyebilirim. E, çünkü çok kıymetliydi beraber geçirdiğimiz zaman ve benim de sevdiğim, benim için değerli olan bir insandı. Kariyerinde başarılar dilerim kendisine. E, kariyeri için bir artıysa eğer ve tabii ki de milli takım için de bir artıysa eğer e, bence herhangi bir şey yapabilir, kendi kararıdır. Kulübün amacı tabii ki de kazanmaya devam etmek ve dördüncü kez şampiyon olmak. Zaten geldiğimden beri en azından e, hep hedefimiz buydu. Hep şampiyon olmak istedik. Türkiye'nin en iyisi olmak istedik ve üç senede başardık bunu. Ve e, bu büyük yolda devam etmek istiyoruz. E, Şampiyonlar Ligi ile ilgili ise nereye kadar gelebiliriz? E, onunla ilgili söyleyebileceğim en iyi şey e, en iyisini yapmaya çalışacağız ve en ileriye gideceğiz. Tabii ki de yeni formatta dört tane evde maçımız olacak. E, buraya gelen takımlar da ne kadar özel bir deneyim yaşayacaklarını biliyorlar. Bize mutlaka ki destek olacaktır evdeki atmosfer. Ve e, her oyuncu tabii en ileriye gitmek ister ve her maçı en iyi şekilde gö- e, bitirmek ister ve galip olmak ister. Ona odaklanacağız biz de. Maç maç gideceğiz. Maalesef geçen sene ikimizin beraber oynadığı az sayıda maç oldu. Ee, onlar da çok keyifli anlardı ama bütün yılın keyfini çıkartamadık bu açıdan. En önemlisi tabii şampiyon olmaktı, hem de kupayı kazanmaktı. Bu sene de devam etmek istiyoruz. Ve e, Victor'un ve benim de ötemde aslında baktığınız zaman antrenmanlarda gerçekten yüksek performans gösteren ve e, dakika almak için mücadele eden birçok oyuncu var. Bu oyuncularla birlikte aslında galip olacağız. Hepimiz birlikte mücadele ederek e, galip olacağız. Gol kralı oldu aynı zamanda geçen sene Victor ve e, bu sene de beraber oynayacağız ve çok keyif alacağımıza eminiz.
Teşekkürler kaptan.
Ok, teşekkürler.
Teşekkürler Utku.